Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel. Ha sen bunları hayvanları bir say ver.
Gel, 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 gel. Gel, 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 gel.
Gel, gel, gel.
Üç tane var parçalamış yemiş kafaları.
Okulu oraya kadar götüremem da.
Bir yanda ağılda var. Bir yandakiler nerede?
Yandaki arada ya. Mustafa abi oraya gidemezsin ya. Çamurlu.
Yaralıları içine bulduruyorum buraya.
Tamam. Şey mi şöyle koyalım?
Yaralılar değil.
Ayırmayı bilmiyorum. Sabah 4-5 saatlerinde kurt girmiş avluya. 11 tane koyun telef. 14-15 tane de yaralı var. Isırmış bırakmış. Kimilerin boyunlarını yırtmış. Kimilerin boyunlarını ısırmış. Kimilerin bacaklarında var ısırık. Büyük ihtimal tek kurt değil. 2-3 tane var. Aşağıya doğru gittim. Yolların kenarlarında takip ettim izleri. Bir tanesini komple yemişler. İki tanesini de yarısını yemiş bırakmış. Kurtlar büyük ihtimal 2-3 tane de ileriye doğru gitmiş yani. Yani 24-25 tane telef var şu an. Yani yaralıların içindekilerin de hepsi sağlam değil. Büyük ihtimalle 3 tanesi falan normal ısırık olduğu için onlar kurtulabilir. Diğerleri de gidebilir yani. Bunların hepsi anaç koyun. 15 tanesi, 16 tanesi anaç koyun. 8 tanesi falan da normal kuzu yani. Kuzu dedim yine 4'er 5'er aylık. Yani kurban olması için 4-5 yani bir haftayla 10 günle 20 günle kaçıran kuzular yani. Zarara bakarsam koyun başı 10'ar liradan olsa, fazlası da 10'ar liradan olsa 250 bin lira deriz. Yani 250, yani 200 ile 250 bin lira arasında maddi zarar var. 25 adedi buluyor. Belki de daha fazla da çıkabilir yani. Toplam 45-43 hayvan vardı. 25 tanesi gitti. 28 tane kaldı.